Söyledi. Yardımcı antrenörlük yapıyordu. Hüseyin Çimşir'in ayrılması sonrası iki maçlık süreçte Trabzon'un başındaydı Eddie Newton ve Ziraat Türkiye Kupası da Eddie Newton'la birlikte Trabzonspor'un oldu. İlk başta o kupa finalinin sonrasında Ağaoğlu yardımcı antrenör olarak devam edecek demişti.
Hı hı.
Ama belki görüşmeler, belki hesaplar, belki hoca ile yapılan toplantılar sonucu Eddie Newton'ın Trabzonspor Teknik Direktörü olmasına getirdi. İlk olarak Taner Karaman'la başlayalım.
Tamam. Şimdi bir kere bütçe anlamında Eddie Newton şu anda Trabzonspor en az yorabilecek teknik direktör.
Evet.
Kariyer anlamında baktığımız zaman evet birinci hocalık kariyeri belki çok fazla yok ama Lampard gibi önemli isimlerin kariyerinde Chelsea'de 9 sezonu var, daha öncesi var derken ikinci adamlık kariyeri çok fazla. Buna ek olarak bir de Chelsea'nin uzun bir süre dünyada kiralık olarak gönderdiği oyuncuların takibini yapan antrenörüydü Eddie Newton. Ve şu anda Trabzonspor belki risk alıyor gibi gözükse bile dünyaya çok önemli bir teknik direktör de kazandırabilir bakıldığında. Bir, bütçe anlamında dikkatli olmanız gerekiyor. İki, elinizde Chelsea gibi önemli bir takımda çok uzun yıllar çalışmış ve dünyadaki futbolcu piyasasını iyi bilen bir isim var. Ve bütün her şeyi alt alta koyduğumuz zaman mantıksız gelmiyor kulağa. Referans alınabilecek isimler biraz daha İngiltere pazarından oyuncuyla çalışmış olan isimlerle görüşmek ve onların tavsiyelerini almak ya da nasıl bir hoca olduğu yönünde, olabileceği yönünde onlardan da fikir almak ama hocanın dil bilgisi oyuncularla olan iletişimini güçlendiriyor, hakimiyetini güçlendiriyor ve şu anda Trabzonspor'la gelecek sezon da bu sezon gibi performans alabilecek bir isim. Bana öyle geliyor ama tabii ki Trabzonspor'un transferde de doğru adımları atması lazım.
Ben burada daha önce konuşurken Abdullah Avcı'nın adı geçerken de bana göre Abdullah Avcı olursa Eddie Newton takım başında kalması lazım demiştim. Son Alanyaspor maçındaki sahadaki duruşu, oyuncuların sanki böyle uzun yıllardır, yani son bir yıldır değil de böyle uzun yıllardır birlikteymiş gibi. Oyun 1-0 iken oyun tutuşu, futbolcuların soğukkanlılığı, hocanın kenardaki duruşu beni gerçekten mest etmişti. Ve ben burada inşallah Abdullah Avcı değil de Eddie Newton takımın başında olur demiştim. Şimdi transfer komitesine, transferlere baktığın zaman takımın zaten şu anda iskeleti en iyi olan takımlardan bir tanesi Trabzonspor bu ligde.
Evet.
Dolayısıyla Taner'e katılıyorum. Şimdi bakıyorsun Chelsea, West Brom gibi takımlarda Di Matteo'yla, Hiddink'le hem yardımcı antrenörler yaptı, hem izleme komitesinde oldu, scout'ta görevlerde bulundu. Kariyer anlamında çok iyi. Ve bu Trabzonspor önümüzdeki günlerde yani stoperine de, sol bekine de her hatta bir orta sahada bir oyuncu İngiltere'den mutlaka getirecektir.
Ya özellikle savunmaya takviye yapmazsa Trabzonspor çok büyük problem
Hı hı.
%100 yapacaktır.
yaşayacak.
Çünkü bak çok söylüyorum, son uzun yıllardır İngiltere'yi çok iyi bilen, o piyasayı çok iyi bilen, büyük takımlarda kimler, senin de ifade ettiğin kiralık gönderdiğin oyuncuların takibi, şu anda yine takımlarda kiralık gönderecek oyunculardan mutlaka ve mutlaka bu konuda yönetimle beraber çalışarak isimler çıkartacaktır ortaya.
Evet, en büyük sıkıntıyı savunmada yaşadı.
Sonuna kadar destekliyorum. Trabzonspor seneye zaten sadece ligde mücadele edecek. Bu da çok büyük bir avantaj. Hoca için beklenti, oluşacak kadro. Galatasaray
Ama bir yandan o baskı da olacak tabii yani. Sadece lig mücadelesi ve büyük bir şampiyonluk beklentisi var.
o bu şampiyonluk beklentisi diğer takımlar Avrupa'da mücadele ederken, sezonu daha erken açacaklar, o mücadeleye devam ederken Trabzonspor'un bence bu avantajı çok iyi değerlendireceğim. Ben bir defa hocaya güveniyorum. Yani net söylüyorum, güveniyorum. Yani bilmiyorum Taner, sen şu andaki bir maçta kestirmek çok zordur ama bazı zamanlar vardır. Ortak akıllara gidersiniz. Şimdi mesela ben Edi'nin bu takımın başında kalmasını sadece Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu değil, futbolcularla da mutlaka konuşulmuştur. Riekerink'le mesela altyapıya getirildi. Riekerink'in Eddie Newton kadar kariyeri yok ama Riekerink bir anda Sneijder'in isteği üzerine takıma getirildi ve iki kupa kazandı, şampiyonluklar kazandı. Ya burada o uyum, kan uyuşum çok önemli. Bence bu uyumu sağlayacaktır. Başarılı olacaktır. Destek olmak lazım. Dün ben Trabzonspor'un eski futbolcularından bir Barış Memiş'in tweetini gördüm.
Yanlış buldum ben tweet'i.
Şimdi tarihin en iyi kadrosunu kime emanet ediyorsunuz? Akıl alır gibi değil.
Bana çok anlamsız geldi.
Şimdi Barış Memiş.
Belli ki Eddie Newton'u tanımıyor Barış.
Barış Memiş, sen 2011 yılına kadar Trabzonspor'da Gökdeniz'in veliahtı olarak gösterildin. Seni sadece Galatasaray maçlarından izliyorum. Bir de Galatasaray Eyüpspor'la bir hazırlık maçı oynamıştı. 2 sene önce Eyüp Stadı'nda seni izledim. Bir hayli kilo da almıştın. O eski Barış Memiş'ten bir hayli uzak halim vardı. Şu tweet'i çok üzülerek okudum yani.
Ne yazık.
Trabzonspor'un ekmeğini yemişsin. Trabzonsporlu olarak Trabzonspor'dan sonra gittiğin takımlara baktım. Çıkarttım şöyle kimlerde oynamışsın diye. Yani 1461 Trabzonspor, Adanaspor, Eyüpspor, Bağcılar, Yomraspor ve Sarıyer. Trabzonspor'daki kariyerin Gökdeniz'in giymiş olduğu 61 numaralı formayı giydin. Bugün Trabzonspor yeni bir değişime imza atıyor. Yeni bir oluşuma imza atıyor. Sen bu Trabzonspor'un evladı olarak tarihin en iyi kadronu kime emanet ediyorsunuz? Akıl alır gibi değil. Ya üzüldüm ya, hakikaten üzüldüm yani.
Yani
Böyle bir şeyde, böyle bir ortamda destek verilir.
ya şöyle, tabii koşulsuz desteğe ben her zaman karşıyımdır. Yani koşulsuz şartsız destek hiçbir zaman verilmez ama bu şekilde 9 yıllık bir Chelsea kariyeri, İngiltere'de futbolculuk, işte Di Matteo ile geçirilmiş 120 maçlık yardımcı antrenörlük kariyeri, Lampard, Hiddink'le yine çalışmalar, scout ekibinin başına geçmiş bir isim, Chelsea'nin güvendiği ve İngiltere'de marka olmuş, eşinin Türk olması, buna aynı zamanda Türk kültürüne sahip olması gibi birçok etkenle birlikte Eddie Newton gibi bir markaya sen kimsin demek futbol piyasasını hiç bilmemek anlamına gelir. Ve muhtemelen Barış zaten futbol piyasasının bu kadar uzak olmasaydı şu anda bize de uzak olmaz ve görürdük Barış'ı biraz daha piyasada. Ben bu konuda Eddie Newton'a haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Ve kariyer anlamında da bu ligdeki birçok ismin üstüne çıkabilecek bir isim. Yabancı teknik adamlara asla karşı değilim. Yeni fikirlere hep her zaman bu tarz insanlarla ulaşabiliriz. İçimizdeki o kısır döngüden çıkmamız için yabancı teknik direktörlere ve yabancı futbolculara kaliteli vizyon katabilecek isimlere ihtiyacımız var.
Evet.
Kaliteli derken 5 milyon euro maaşlı oyunculardan bahsetmiyorum. Gerçekten vizyon katabilecek donanıma sahip isimlerden bahsediyorum. O yüzden olabildiğince yabancı teknik direktörlere yönelmemiz gerekiyor. Yabancı oyunculardan da iyisini seçip olabildiğince potansiyel getirip Türk futboluna katkı sağlamalarını gerek. Bunun için bir en azından etken olmalarını sağlamamız lazım. Yabancıyı kısıtlayarak, yabancı teknik direktöre ön yargılı bakarak Türk futbolunu geliştiremeyiz.
Ki çok ön yargılı bakıyoruz bence.
Senin işte buyur örneği ya.
Baktığımız zaman özellikle son sezonlarda Türk hocaların ne kadar fazla olduğunu ve bir Türk hocanın belki bir sezonda yani 3-4 takım dönebildiğini görüyoruz.
Evet. Ne yazık ki. Mesela ona da bir hamle yapılması lazım ama mesela ben bunu şuna benziyorum. Cumhuriyet tarihinde bir dönem yabancı akademisyen yasağı vardı.
Evet.
Yabancı akademisyen, mesela Mustafa Kemal Atatürk bunu kaldırmıştı ve ondan sonrasında ülkedeki eğitim sistemi de inanılmaz bir yol kat etmişti.
Hı hı.
Çünkü dışarıdan gelen beyin göçüne ihtiyacınız var. Futbolda da dışarıdan gelen beyin göçüne ihtiyacımız var. Ya da her sektörde dünyanın herhangi bir yerinden gelecek kaliteli isme ihtiyacımız olduğu gibi futbolda da var. Ve biz futbolda kısır döngü içinde saplanırsak olmaz. Bakıyorsunuz 7-8 tane teknik direktör üstünden dönen bir lig var.
Evet.
Önümüzdeki sezon da büyük ihtimal öyle olacak. Üstelik bir de oyun da gelişmiyor.
Ki öyle olunca oyun da gelişmiyor, değişmiyor, çeşitlenmiyor.
Çünkü aynı teknik adamlar ortada bir kaos futbolu.
Sistemler çok benziyor.
Ben bunu söylediğim zaman kızıyorlar bana ama gerçekten öyle. Yani neden biz yurt dışına hoca ihraç edemiyoruz? Çünkü dışarıdaki adam bir sportif direktör hoca aramak için Türkiye Ligi'ne baksa sistemi olan, ne oynattığını bilen hoca sayısı ne yazık ki bir elin parmağını geçmiyor. Bir elin parmağı bile fazla. Olmuyor. Adam kendi takımına uygun bir oyuncu hoca profili ararken bulamıyorsun. Çünkü sahada kaos futbolu var. Sahada faul var. Oyuncuda taktik anlamda bilgi eksikliği var.
Yani şöyle bir şey de var. Hani bu konuda ben iyi de olduğumuzu düşünüyorum. Çok iyi teknik direktörler yetiştirdiğimizi düşünüyorum aslında.
Son dönemlerde Tamer Tuna, Erol Bulut, Bayram Bektaş, Bayram Toysal saydığımız zaman bu listeyi arttırabiliyoruz.
Evet.
Artık 45 yaş altı çok potansiyelli isimler oluştu. Hatta 50 yaş altı diyeyim.
Hı hı.
50 yaş altı bu ülkeye 20-30 yıl belki de katkı sağlayabilecek çok kaliteli isimler gelişti. Ve yetenekler geliyor. Okan Buruk.
Arkadan yenileri geliyor hatta.
Bu isimler yabancı hocalarla rekabet ederlerse daha da gelişecekler aslında.
Hem lig gelişecek.
Onu görmemiz lazım.
Çünkü sahaya çıktığınız zaman bakın Erol Bulut'un karşısına kaos futbolu oynayan bir teknik adamlı bir takım yerine gerçekten de taktik anlamda iyi işler yapan bir teknik adamı koyduğunuz zaman bu Erol Bulut'a yukarıya taşır.
Ve bizim Avrupa yarışlarında genelde problem çekmemizin sebeplerinden bir tanesi de kaotik futbolumuzun karşılığı orada yok. Ve oyuncunun karşısına taktik anlamda ne yaptığını bilen oyuncular koyduğunuz zaman problem yaşıyor oyuncu.
Taktik okuyamıyoruz hani.
Taktik okuyamıyor. Yusuf Yazıcı gitti mesela Lille, yaptığı açıklamada dedi ki ya burada ekstra farklı şeyler oluyor dedi. Mesela Burak Yılmaz da mesela bunun zorluğunu muhtemelen yaşayacak ilk başta. Bizim buradan yol almamız gerekiyor. Bunu kat etmemiz lazım. Bu yolu kat etmemiz lazım. Eğer ki teknik adamlara bir sezonda çalıştıracak takım konusunda limit koyarsak o zaman teknik adam da elinden gelenin fazlasını ortaya koyar. Yine koyanlar var. Üstüne alınmasın kimse.
Hı hı.
Ama çok net bir şekilde biliyorum ki 2 yıllık kontrat imzalayıp 2 ay sonra gideyim de 2 yıllık alacağımı da alayım. Sonra gideyim başka takıma 2 yıl imzalayayım. Böyleleri de var. Ne yazık ki her sektörde, her branşta böyle çürük diye bir tabir edebileceğimiz şeyler olduğu gibi bu sektörde de var. Ama bağımsız olarak da birçok da iyi teknik adamımız var. Şunu tabii ayırmamız lazım. Ben bu tezi daha önce koyduğum zaman ortaya bazı teknik adamlar bana telefon açıp şunu demişler ama Taner Hocam, yönetim kötü ve biz iyiyken bizim iyi olduğumuzu tartamayıp bizi gönderen teknik adamlar oluyor. Yani yönetimler oluyor. O zaman bunu nasıl filtreleyeceğiz demişlerdi. Evet, onun için de mutlaka bir yol bulunması lazım. Aksi halde bir teknik adamın bir sezonda 4 farklı takım çalışması doğal değil.
Hiç değil, kesinlikle.
Eddie Newton için başta çok güzel bir şey söyledi. Yeni bir kariyer başlangıcı olur ve Trabzonspor'un ileride çok daha yukarılara hem Trabzonspor'u başarılı olarak çıkarttı. Bir de Trabzonspor'un adını buradan bir İngiltere takımına gittiği zaman çok farklı şeyler olabilir.
Evet.
Bu çok önemli. Bir de genç teknik adamın başarılı olmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi ne biliyor musun? Saydığımız isimlere baktığın zaman.